Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Büşra'cığım kolay gelsin canım.
Sağ ol Hatice teyze. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Küçük prensim sana da kolay gelsin. Arkadaşlar temele komşumuz başladı. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun Ömer, kolay gelsin.
Sağ ol Hatice teyzem.
Küçük Allah gücünü kuvvetinizi artırsın arkadaşlar.
Amin inşallah.
Arkadaşlar inşallah küçük Emiray'ım da.
Amin. Ha, o da inşallah diyor.
<laughs> Ay kurban olurum sana, ağzını yerim lan.
Ya o hepimizden çok istiyor Hatice teyze.
Onun canı gidiyor.
Ya
Ev ev diyor. Sizi görünce ev ev diyor. Ben de yap, biz de yapalım diyor.
<laughs> öyle mi dedi? O şimdi orada dairede sıkılıyor, oynayamıyor ya.
Aynen.
Ya.
O çocuk burada geliyor bak selbetçe toprağının stresini atıyor.
Bir de adını da öğrenmiş diyor ki Ali amca diyor evi yaptı, biz ne zaman yapacağız?
<laughs> Öyle mi dedin Emiray? Öyle dedin. Ne dedin? Hani babana yardım mı diyorsun sen?
Yardım mı ediyor, oraya çukur mu kazıyor bilmiyorum.
Hayır, oraları açıyor babası korksun.
He, yardım ediyor ya. Bir elin nesi var, iki elin sesi var bak. Onların bile faydası var.
Baba örümcek var.
Bu yaz yorulacağız ama seneye yaz iyi dinleniriz değil mi Hatice teyze?
Yok kışa kalmam. Dur ne oldu? Kurbana her şey çoktan bitmiş olur.
Balkonda iyi dinleniriz.
Şeyin tadını çıkarırsın yazın. Daha yaza var.
Baba yardım edeceğim bir şey var mı?
Sen temelini doldur baba.
Sen taş at diye.
Niye Timur amca?
Ömer bize iki kere eziyet etti Hatice teyze, görüyor musun? Önceden yapsaydı bunu direkt bunun içine atardık.
Şimdi o hemen adam ne yapsın, hangisini etsin iyi de. İşten geliyor, bir pazar günü var.
İpi önceden yapsaydı
<laughs> Aynı bana benziyor. Ay, hangisini yapsın yani? Bir kolunu işe versin, bir kolunu da buraya mı versin? <laughs>
yo, önceden ipi yapsaydı işte şey yapardık.
Şeydi ya, soğuk.
Direkt getirdik mi buraya atardık.
Soğudu soğuk. Kaç gündür bir soğuk vardı var ya.
Ben de her zaman temel yapmadığım için.
Bugün daha ilk defa temele başladı. Dur bir de.
Yani.
Yani.
Acemiliğine mi geldi?
Aynen öyle.
Neyse çocukları alırsak onlarınkini yaparken şey yaparız değil mi? Allah nasip eder.
İnşallah inşallah kaylan en ilkin bir ne derler? En ilkin burada şey yapacağın, ikinciye dediğin gibi gözün yumuk yaparsın.
He. Artık burayı aldık. Burayı kendimizin Hatice teyze. Artık çocukları alırsak.
Seninki de çocukların, çocukları da senin kimin için? Zaten çocuklar için değil mi?
Değil mi Hatice?
Her şey onlar.
Aynen.
Ne oldu, senin torunlar bayramda gelecek mi Hatice teyze?
Kurbanda mı?
Şeker bayramında.
Var.
Kurbanda.
Vallahi bir okul var mı hiç bilmiyorum ki, nasıl derler, nasıl etmezler hiç bilgim yok. İstanbul'da ya biri.
Tabii yakında değil uzak.
Yakında değil.
Aynen aynen. Geliyor bir şey yapıyorlarsa var maşallah. Bicikler var. Kalıyorlar da bilmiyorum kaylan nasıl derler, nasıl yaparlar bilmiyorum.
Oynarlar bunlarla. Emiray'la birlikte.
Oynar. Emiray'dan büyük.
Ot oğlum bitki.
Emiray'dan büyükler.
Emiray'dan büyük İstanbul'dakiler.
Devasıdan da mı büyükler?
Birisi ortaya başladı.
Ha.
Ondan biri ilkokulda, biri de daha şeyde ana sınıfına o şey ne diyeyim sana.
Bir yaş.
Onlar fazla ilkin şey yapamıyor, geç dilleniyor, konuşamıyor ya. Konuşamayınca biraz geç gidiyor.
Evet.
Geç gidiyor okula. Şey yapıyorlar yani, geç dilleniyorlar.
Aynen.
Daha şey ne diyeyim sana, yalan söylemesem 4-5 yaşında var, daha şey yapamıyor, iyice konuşamıyor.
Kimi çocuk öyle geç konuş.
Geç geç, ötekiler de aynı öyle oldu. Geç.
Getir getir abi bizim oğlanın yanına bak nasıl konuş.
Benim devası bir yaşına varmadan konuştu Hatice teyze.
He? Yok şey var.
Oğlan geçti.
Yanlarında yok. Yanlarında abiler var. Var var. Konuşan abisi var. Onlar da geç dillendi ama onlar şey yapıyor yani. Maşallah.
Benim oğlan da geç dillendi. Kız bir yaşına varmadan konuşuyordu.
He.
Baba falan hep diyordu.
Geç dillendi ama tam kelime konuşuyordu.
Kimisi aynen öyle şey yapmıyor. Mesela ablamın şimdi daha maşallah 8 aylık bap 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 diye. Babasına anne diyor mesela. <laughs> O da kız.
Ha.
Kızlar biraz daha erken şey yapıyor.
He aynen. Kızlar erken.
Erken dilleniyor.
Benim bu geç konuştu. Devası ta orada ne geç?
Şey,
Şimdi mola zamanı.
yoruldum. Hadi demir az attınız. Demir az attınız hadi.
Azaldı mı çoğaldı mı biz de bilmiyoruz.
Çek yengem.
Çek. <laughs> Çektim Tümrü amcam.
Ustam da ya. Aa, olmadı işte.
He. İne he ustam mı diyeyim?
Ustam diyeceksin. Asıl burada yok.
He, sağ olasın.
Ustam kolay gelsin de.
Usta kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün Tümrü amca Allah razı olsun. Ali'ye
Bizim çatı yaptı. Bizim bina yaptı.
yardıma geldi. Ha?
Ya. Allah vermişsiniz ki.
Allah razı olsun.
<laughs>
Allah razı olsun Tümrü amca. Bir kere değil bin kere.
Ya Allah senden razı olsun yengem benim.
Neyse bir bitsin Tümrü amca. Bitsin. Şöyle bir kahvaltıya, mangala gelirsin.
Daha zaman var. Gelirim inşallah.
Ecik daha var. Hele oruç bir bitsin.
Tamam ben gidiyorum. Gidiyorum.
Tamam Tümür amca.
Yok yok, ben şöyle yani sana geliyorum.
Buyur.
Sana yardıma diye. Tümür amca bırakır mı seni?
Allah.
Kenarlarının demirlerini arkadaşlar.
Ya bir de ben nerede keseyim mesela?
Şura kaldı.
Tümür amca burada keseceğin yok.
Yapaydı öyle alsaydık çok iyi olurdu.
Baba at.
Şimdi önce bir
Şunu da at.
yavaş yavaş yapacağım. Bir telimiz kalmadı mı bizim?
Kaldı.
Bir yandan ağrı toparlayarak gidelim.
He?
Bir taraftan toparlayarak gidelim diyor.
Ta şura mı kaldı Ali? Çok mu? Bitti.
Hatice daha ne bitmesi?
Ben böyle bitir.
Buradan ne kadar kolay konuşuyorsun bitti mi diyor.
Vallahi ben hemen dedim bitti herhalde sandım. Daha elektrikle bağlanacak he.
Hah.
Şeylerimi üstüne atma. Altta soğanlarım var. Soğanların üstüne atma.
Sağlam su varmış ha.
Sağlam sağlam Tümür amca.
Bunu nasıl yapıyorum?
Baba
Aman Tümür amca. Elinden dikkat et.
bir şey yok.
Arkadaşlar. Komşunun temel az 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 yerini bulacak.
Ben de görüyorum baba.
Ali de yukarıda korkmuyor. Ben Ali'yi hiç göremedim arkadaşlar. Size de bir kellesini görüyorum, başka hiç göremiyorum. Yukarı çatıda uğraşıyor bugün gene. Demirleri bitirmeye uğraşıyor, demirleri bağlamaya. Az bir demiri kaldı herhalde şunlar da bağladığı zaman. Bilmiyorum bugün biter mi bitmez mi nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar.
Köpek geldi.
He? Köpek geliyor. O büyükleri kovanın dibini iyice kırarsın, ağır koy ha kızım. Ha, aha öyle öyle atma. Kova tüm kırılır.
Zaten altı kırılmış ki.
Kırılır da şey yapmasın. Bana bir baksana. Annene diyorum. Hadi kızım benim, aferin kızıma ha. Güzelce şimdi yaptım yine. Ondan sonra babam bir de salıngaç yapacak, tadını çıkaracaksın ya.
İnşallah hadi. Benim kızım da çalışkan. Kim demiş iş yapmıyor deyin. Bak. Ama büyüyünce yapmaz. Benim Gülcan Dufaken var ya, bunun gibiyken ne bulaşık yıkardı, ne ev temizlerdi.
Okusun. Ben kendi işimi kendim yaparım Hatice teyze.
Okusun mu diyorsun?
He, okusun inşallah.
İnşallah,
Onları böyle altlarında arabalarla görmek istiyorum.
İnşallah.
Şöyle ortaya döksene bir şunu. Geldik.
Geldi.
Zar zor bitirdik değil mi Hatice?
Ay, bitti. Kolay değil.
Bayağı bir ama.
Emiray dur dur dur, çekil çekil çekil. Taşlara dokunma oğlum.
İpi koparırsın.
Çekil, biz toprak atacağım ben. Şey ne oldu?
Aa, burada Ömer. Aha bak.
Şuralarda da herhalde fasulye vardı.
He, annen diktiydi. Ne bilsin. Boru şey yapmayınca bilemedim.
Anne! Anne! Şurada fasulye vardı.
Arkadaşlar çapa motoruyla.
Var ya. Ektiklerini hep yiyen bu.
He he. Bazen sene benim tohumları çıkarmış o mu? He. Arkadaşlar orada komşu, bura böyle. Bayağı bir gene pazar günleri kalabalık oluyor. Çok kalabalık. Herkes ayrı ayrı böyle. Kimi bağ aktarıyor, kimi komşum temel atıyor. Motorun sesinden anlaşılmıyor. Büşra'm da geziyor. Büşra annenin adıyla seni karıştırdım. Ben annenin adıyla seni karıştırdım.
Annem Büşra, ben Deva.
Ben su diyorum ben sana. Olur mu? <laughs> Alışaş.
Deva su.
Ha su diyeyim ya. Kaylan aklıma gelmiyor, kusura bakma. Alışaşlarını tamam mı?
Arkadaşlarım falan da karıştırıyor. Arada bir su diyor.
Su mu diyeyim?
Deva diyor.
Ha tamam, ben öyle derim. Alışaşlarını.